Evet arkadaşlar, yaprak sarmamızın iç malzemesini hep birlikte hazırlayalım. Evet, şöyle uygun bir kap tencere aldım ben. Şöyle göz kararı yağını verelim. Soğanları doğradım, hazırladım. Şöyle hepsini. Çok ince doğramadım soğanları. Böyle gelişi güzel doğradım. Dolmanın içinde biraz böyle irili ufaklı olsun istedim. Çok da küçük küçük doğrarsanız dolmanın içinde kaybolur. Evet, yine salçamızı, baharatlarımızı, pirinç ve bulgurumuzu karıştırdım. Güzelce yıkadım. Evet, biraz sotelendikten sonra salçasını, baharatlarını vereceğim arkadaşlar. Evet, soğanımızı soteledik arkadaşlar. Şöyle sadece soğanın kokusu çıkana kadar soteledik. Sonra salçasını koyalım. Biraz da salçayla salçanın da kokusunun çıkması için biraz kavuralım. Evet, salçamızı kavurduk. Bir yemek kaşığı pul biber ile bir tatlı kaşığı karabiberimizi de ekliyoruz. Sonra pirinç ve bulgurumuzu da ekleyelim. Bunu çok kavurmayacağız. Sadece şöyle bir çevireceğim. Bir bardak su ekleyeceğim. Çok pişmeyecek. Sadece birbiriyle özleşmesi için bu işlemi yapıyorum. Bir kaşık tuzum vardı. Onu da ekliyorum. Şöyle suyumuzu da koyalım. Birbiriyle özleşsin. Zaten altını kapatacağım. Biraz demlendikten sonra yeterli gelecektir.